Merhaba arkadaşlar. Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz kare, eşkenar dörtgen ve yamuk konuları arkadaşlar. Kareden başlayalım. Kare bildiğiniz gibi özel bir dikdörtgen arkadaşlar. 4 tane köşesi var. Dikdörtgende olduğu gibi 4 kenarı var. Karşılıklı kenarları paralel ve aslında bütün kenarları eş arkadaşlar. 2 tane eş uzunlukta köşegeni var. Dikdörtgende de öyleydi. Yani AC köşegeni BD'ye eşitti. Bütün kenar uzunlukları eşittir. Köşegenleri dik kesişir. Bakın dikdörtgende bu yoktur. Yani köşegenler birbirini ortalar ama dik kesmez. Ancak karede ve eşkenar dörtgende köşegenler birbirini dik keser. Açıortaydır. Yani açıları 45'e 45 böler. Bütün iç açıları 90 derecedir. Eşkenar dörtgenin özel bir halidir. Düzgün çokgendir arkadaşlar. Bütün kenarları eşit olduğu için. Eşkenar dörtgene geldiğimizde ise eşkenar dörtgende aslında karenin biraz yıkılmış paralel kenar haline getirilmiş halidir sadece. Dört köşesi vardır. Dört kenarı vardır. Karşılıklı kenarları paralel ve eşittir. Karşılıklı açıları eşittir. Paralel kenarda da öyleydi. Karşılıklı açıları eşitti. Ardışık açıların toplamı 180 derecedir. Yani ardışık derken işte aynı yöne bakan açılardan bahsediyoruz. Paralellerin birbirini 180'e ne yapacaktır? Tamamlayacaktır. Biri geniş, biri dar olacaktır açılarını. Köşegenleri hem açıortaydır hem de dik kesişir arkadaşlar. Birbirini ortalar. Köşegenler birbirini ortalar. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir arkadaşlar. Genelde kareden ziyade paralel kenara daha çok benzer eşkenar dörtgen. Bakın mesela burası 100 derece ise karşısı da 100 derecedir. Burası 180'den 100 çıkaracak. Şuraya 80 kalır. Yani bir paralel kenar gibidir. Ama bütün kenar uzunlukları da birbirine eşittir. Köşegenler birbirini dik keser arkadaşlar. Gelelim yamuğa. Yamuk dörtgenlerin en az özelliğe sahip olanıdır. En az bir kenar çifti paralel olan dörtgene yamuk diyoruz arkadaşlar. Bakın AD denilen kenar BC'ye nedir? Paraleldir. Ondan dolayı bakın 120 ile 60 birbirine 180'e tamamlar. Yine 130 ile 50 de aynı yöne bakan açılar olduğu için iki paralelin birbirini 180'e tamamlıyordu. Aynı şekilde burada da o özellik vardır. Alt ve üst açıların toplamı 180 derecedir. 4 köşesi vardır. 4 kenarı vardır. 2 tane köşegeni vardır. Biri uzun, biri kısa şeklinde arkadaşlar. Dörtgenler bu şekilde. Şimdi örneklerle Pekiştirelim. 1. Kare ile eşkenar dörtgenin ortak özelliklerini yazınız diyor. Kare ve eşkenar dörtgenin bütün kenar uzunlukları aynıdır. Bütün kenar uzunlukları aynıdır. Köşegenler birbirini ortalar, dik keser. İşte köşegenler açıortaydır aynı zamanda falan gibi. Dört köşesi vardır ortak yani. Dört kenar vardır. Kenar uzunlukları eşittir. Köşegenler açıortay ve dik kesişir. Köşegenler birbirini ortalar. İki tane köşegeni vardır. Karşılıklı kenarları paraleldir karede ve eşkenar dörtgende. İç açılar ve dış açıların toplamı 360 derecedir. Ardışık iki açının toplamı 180 derecedir. Karenin eşkenar dörtgen farkı nedir dersek, karenin bütün açıları 90'ar derecedir. Eşkenar dörtgende böyle bir şey yoktur arkadaşlar. Köşegenleri 45'e 45 böler karede, eşkenar dörtgende açıortaydır ama 45'e 45 bölmez. Çünkü orada açılar farklıdır arkadaşlar. Köşegenlerin uzunlukları karede eşittir. Eşkenar dörtgende bir köşegen uzundur, bir köşegen kısadır. Paralel kenarda olduğu gibi. Düzgün çokgendir kare. Her açısı 90 derecedir. Eşkenar dörtgende bu özellik yoktur. Köşegenleri eşit uzunluktadır. Karede vardır. Eşkenar dörtgende yoktur arkadaşlar. Genelde eşkenar dörtgende düzgün çokgen zannedilir ama bütün kenar uzunlukları eşit olmakla birlikte bütün açılar eşit olmadığı için düzgün çokgen değildir eşkenar dörtgen. 3. Yamuk, kare ve eşkenar dörtgenin ortak özelliklerini yazınız diyor. Hepsi de dörtgendir arkadaşlar. İç açıların toplamı 360 derecedir. Dış açıların toplamı 360 derecedir. En az bir kenar çifti birbirine paraleldir. 4 köşesi vardır, 4 kenarı vardır, 2 köşegeni vardır. İç açıların toplamı 360'tır. Dış açıların toplamı da 360 derecedir. Şimdi biraz problemler çözelim. 4. Aşağıda verilen şekillerde kareler kullanılmıştır. Yani bunların hepsi kareymiş. Buna göre verilmeyen kenar uzunluklarını bulunuz diyor. Bakın arkadaşlar. Burası 8 olduğuna göre buralarda 8'dir. Bakın burası 4 ise buralarda 4'tür. 4. Burası 6 ise burası da 6'dır. 8'den 6 çıkarsak şuraya 2 kalır. 6'dan 4 çıkarırsak şuraya da 2 kalır. Bakın kare olduğuna göre 2, 2, 2. 4'ten 2 çıkarırsak şuraya da 2 kalır. Rahatlıkla görebiliyoruz. B şıkkında bakın hepsi kareymiş. Bakın bir kenarı 20 ise buralarda 20. Burası da 20. Bakın burası 8 ise 8, 8. Burası da 8. Bakın burası 12 ise burası da 12.
Evet. 8 4 daha 12 şurası. 20'den çıkarırsak 12. Şuraya da 8 kalır. 12'den 8 çıkarırsak şuraya da 4 kalır. Verilmeyenler kolayca çıkmış oldu. C şıkkında bakın arkadaşlar burası 12'ymiş. Burası da 12. Burası da 12 anlamına geliyor. Aynı şekilde burası 6 ise şurası da 6. Şurası da 6. 12'den 6'yı çıkarırsak şuraya da 6 kalır. 6, 9 daha 15. Yani şurası 15. Şuranın 15 olması için şuraya da 9 lazım. Şuranın 15 olması için şuraya da 9 lazım. Burası da 9. Burası da 9 o zaman. 9'dan 3 çıkarırsak şuraya 6 kalır. 6, 6. Hepsi çıkmış oldu arkadaşlar. 5. soruya bakalım. Yanda verilen şekilde bakalım. Yanda verilen şekilde ABCD kareymiş. Biraz büyüteceğim. ABCD kareymiş. O evet güzel. Buna göre X ve Y denen açıların toplamı kaçtır diyor. Karede önemli olan köşegenlerin dik kesiştiği, yani Y'nin 90 olduğu arkadaşlar. Her köşedeki açı da 90 ve köşegenler açı ortay olduğu için 45 45 2'ye bölüyor. Yani burası da 45. 90 ile 45 toplarsak 135 derece olacaktır. X ile Y'nin toplamı. 6. Yanda verilen şekilde ABCD dörtgeni bir eşkenar dörtgenmiş arkadaşlar. Eşkenar dörtgense hemen bakın her kenar böyle birbirine eşit şeklinde koyuyorum. Köşegenler birbirini nasıl keser? Dik keser arkadaşlar. Soru işaretiyle gösterilen açı kaçtır diyor. Bakın bu bir ikizkenar üçgeni, ABC üçgeni. Burası 41 ise burası da 41. 90'dan 41'i çıkarırsam 9 burada kaldı. 8, 8'den 4 çıktı 4. Yani şurası da 49'muş. Bakın burası da bir ikizkenar olduğu için soru işareti de 49 olacaktır arkadaşlar. Gayet kolayca yapıverdik. 7. soru. Yanda verilen ABCD karesine göre diyor. AC denilen köşegen uzunluğuyla BD denilen köşegen uzunluğu, ki bunlar uzunlukça birbirine eşittir. Toplamı 32 olduğuna göre bakın x, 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 x dersek AC 2x, BD de 2x eşittir 32, 4x eşittir 32, x buradan her iki tarafı 4'e bölersek 8. Buna göre AE kaçtır diyor. AE 8 olmuş oluyor.
Gayet kolay bir soru. 8. soru. Yanda verilen ABCD yamuğuna göre diyor. Yamuğunda bakın A açısıyla D açısı karşıt açılı açılar, yani birbirini 180'e tamamlar. Yani X ile 124'ün toplamı 180 olacaktır. Aynı şekilde Y ile 55'in toplamı da 180 olacaktır. Buradan karşıya yollarsak X eksi 124 olarak geçer. 56 olur. Burada da 55'i karşıya yollarsak Y 125 derece olur. Y eksi X yani 125 eksi 56, 125'ten 56 çıkarırsak 9, burada kaldı 1, 11'den 5 kaldı 69 derece olacaktır. X eksi Y denen açıların farkı. 9. Yanda verilen ABCD yamuğuna göre ABC açısının ölçüsü ABC yani şurası. Kalem almayı unuttuk. Evet, ABC açısının ölçüsü. Bakın burayı bulmak istiyorsanız karşıt yönlü açılar. Bunlar 180'den 141'i çıkarırsa 9, şurada kaldı 7, 7'den 4 çıktı 3, 39. Evet. ABC açısının ölçüsü DCB açısının ölçüsünden kaç derece azdır diyor. DCB yani 141'den 39'u çıkarırsak 102 derece az olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Gelelim 10. sorumuza. 10. soruda yanda verilen şekilde ABCD yamuk, EFCD karedir. Bakın EFCD kare. O zaman önce kareden başlayalım. Karenin bütün açıları 90'ar derecedir. Evet. Bakın 90 26 daha 116 olmuş oluyor. Y ile 116'nın toplamı 180 edecektir. Buradan Y'yi karşıya gönderirsek eksi 116 olacak. 164 derece olacak Y açısı. X açısını bulmak için bakın X denen açıyla da 54. Pardon, geri yapalım. X denen açıyla da 54 karşıt durumlu, yani 180'e tamamlıyor. Karşıya gönderirsek X de buradan 126 olur. 126'dan 64'ü çıkarırsak 62 derecelik arada bir fark olacaktır.
Gayet kolay bir soru. Gelelim 11. soruya. 11. Yanda verilen şekilde ABCD bir yamuktur. DC uzunluğu CB uzunluğuna eşittir diyor. Yani bu bir ikizkenar üçgendir diyor. O zaman şuraya ben x derece dersem buraya da x olacak. Yani x artı x artı 126'nın toplamı 180 olacak. Yani 2x artı 126 180. 126'yı karşıya eksi olarak gönderirsem 2x eşittir 130 çıkarsak 50, 54 mu olur? Evet, her iki tarafı 2'ye bölersek şuradaki açı 27. Buna göre ABD açısının ölçüsü ABD, yani şurayı soruyor arkadaşlar. Bu açı zaten x ile iç terstir. Bakın Z kuralı gereği, yani burası da 27 derece olacaktır arkadaşlar. Gelelim 12. soruya. Yanda verilen şekilde ACDE bir yamuk. EDBA paralel kenar. EDBA paralel kenar. O zaman karşılıklı açılar eşittir. Yani burası 119 ise şurası da 119'dur. 180'den 119'u çıkarırsam 1 burada kaldı. 7 7'den 1 çıktı 6. Şurası da 61 derece olacaktır. Buna göre BDC açısının ölçüsü. BDC şurayı soruyor. Bakın arkadaşlar, yöndeşlikten gereği burası 61 derecedir. X artı 61 artı 46'yı toplarsam bir üçgenin iç açılarının toplamı yani 180 edecektir. X artı 107 180'dir. Karşıya yollarsak eksi 107'den X denen açı 73 derece olacaktır arkadaşlar. Cevabımız 73 derece olur. 13. soru. Yanda verilen şekilde A, B, C, D bir karedir. Karedir. Kare ise köşegenler birbirini nasıl keser? Dik keser. Köşegenler açıyı 45'e 45 böler. Bunları biliyoruz. Buna göre AEF açısının ölçüsü AEF şurayı soruyor arkadaşlar. Bakın. X dersem X artı 25 artı F açısı yani 90 derecenin toplamı 180 olacak. X artı 115 eşittir 180. Karşıya eksi 115 olarak yollarsam X eşittir 65 olacaktır. X denen açımız. Gördüğünüz gibi AEF açısını kolayca bulmuş olduk. Çünkü karenin köşegenleri birbirini nasıl keser? Dik keser. Bu özelliği biliyoruz. Gelelim son soruya.
ABCD yamuk olduğuna göre diyor. ADC açısı kaç derecedir diyor. ADC şu açıyı soruyor bize. Evet, nasıl bir yamuk? İkizkenar bir yamuk arkadaşlar. Evet. İkizkenar yamuk. ADC açısını soruyor. Güzel. Biz şöyle bir paralel buradan çizersek arkadaşlar. Bu da bir paralel kenar olur. Şurası 10 ise burası da 10 olur. Şurası 8 ise burası da 8 olur. Arkadaşlar bakın, paralel kenarda şu açı şu açıya ikizkenar üçgen olduğu için eşit olacaktır. Evet. Evet. Şuraya y dersek x artı y 180 olacaktır. ADC açısı evet. 10, 8, 8. Evet. Yani y'den şuralarda y olacaktır. Şurası da y olacaktır. Evet. Burada başka bir bilgimiz var mı? Başka da bir bilgimiz yok. ABCD yamuk olduğuna göre diyor. ABCD yamuk olduğuna göre. Evet, birbirini tamamlıyor. İkizkenar üçgenlik var. 8, 8. ADC açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Evet. Evet arkadaşlar. Bu 14. soruda bir bilgi eksikliği var arkadaşlar. Bakın şurada AB uzunluğunun ne kadar olduğu bize verilmemiş. AB'nin ne kadar olduğu verilmediği için şimdi şöyle kitabımızın da söylediği gibi bir paralel şuradan çizdiğimiz takdirde tamam burası 8 burası 10 olacak ama şu KB'nin 8'liği verilmemiş arkadaşlar. Yani AB 18 olsa tamam dediği doğru. Burada bir eşkenar üçgen oluşur. Eşkenar üçgenin bütün açıları 60'ar derecedir deriz ama burada AB'nin 18 olarak verilmediği için burada bir eksik bilgi var. Onun için bu soru yanlış bir soru. Bu sorunun cevabı yanlış arkadaşlar. Dersimiz burada bitti.